Merhaba arkadaşlar, Kotlin ile Android mobil uygulama geliştirme kursuna hoş geldiniz. Firebase'i kullanarak canlı sohbet uygulaması yapmayı öğreneceğiniz bu kurs aslında herhangi bir programlama geçmişiniz olmadığı varsayılarak en temel yapılardan başlıyor. İlk olarak her programlama dilinin olmazsa olmazı temel yapıları mantığını anlayarak öğreneceğiz. Bunları öğrendikten sonra nesneye yönelimli programlama kavramlarını, kalıtım, polimorfizm ve interface gibi öğrencilerin anlamakta zorluk çektikleri, anlasalar bile nerede nasıl kullanacaklarını bilemedikleri önemli konuları örnek sorular ve projeler üzerinden detaylarıyla işleyeceğiz. Ve yine daha önce herhangi bir Android bilginiz olmadığı varsayılarak en temel Android kavramlarından, kurulumlardan ve Android projesinin bölümlerinden bahsederek Android dünyasına bir giriş yapacağız. Bir uygulama geliştirirken kullanıcı arayüzlerini oluşturacağınız layout türlerinden ve de temel widgetlardan bahsedip gezegenlerde kaç kilosun uygulamasını geliştireceğiz. İlk Android uygulamamızı geliştirdikten sonra bilgilerimizi biraz daha artırmak için dinamik olarak çalışan bir not ortalaması hesaplama uygulaması yapacağız. Bu uygulamayı yaparken Activity gibi, Intent gibi, Context gibi sınıfların ne olduklarından, çoğu yerde karşımıza çıkacak Layout Inflater ve Adapter kavramlarının ne işe yaradıklarından detaylarıyla bahsedip sağlam bir Android temeline sahip olmanız sağlanacak. Bir sonraki bölümde çoğu uygulamada bulunması gerekecek listelerden bahsediyoruz. Bu listelerin en çok kullanılan örnekleri olan List View ve Recycler View'u bütün detaylarıyla öğreneceksiniz. List View bölümünün sonunda Burçlar Rehberi isimli uygulamayı yapacağız. Ve bu uygulamayı yaparken Array Adapter ve Base Adapter gibi adaptör sınıflarından ve de List View'umuzun daha etkili, daha hızlı çalışması için yapılması gereken optimizasyonun nasıl olması gerektiğini adım adım öğreneceksiniz. Ayrıca farklı animasyonlar ve kütüphaneler kullanarak ortaya güzel bir uygulamada çıkarmış olacaksınız. Recycler View kısmında ise Manzara ve Can Dostlar isimli iki tane uygulama yapacağız. Recycler View'u bütün detaylarıyla anlayabileceğiniz bir bölümde Search View ile filtreleme, splash ekranı oluşturma gibi uygulamalarınızda sürekli olarak kullanabileceğiniz farklı kavramları da öğreneceksiniz. Şu ana kadar öğrendiklerimizle kişisel ihtiyaçlarınıza yönelik güzel uygulamalar yapabilirsiniz. Ama başka insanların sizin uygulamanızı indirmesi ve kullanmasını sağlaması açısından biraz daha önemli konuları öğrenmemiz gerekecek ki o konulardan belki de en önemlisi dış dünya, yani internete bağlanıp oradan verileri okuyup bunları uygulamalarımıza getirebilmek.
İşte bu sorunu çözmek için Volley Network kütüphanesini öğrenip A P I ve JSON kavramlarından bahsedeceğiz. Böylece A P I'ların bize sunmuş olduğu verileri JSON formatı ile Volley kütüphanesini kullanıp uygulamalarımıza getirebilir ve kullanıcı dostu uygulamalar yapabiliriz. Anlatılan bu kavramları pekiştirmek için Hava Durumu isimli uygulamayı yapacağız. Ayrıca bu uygulama sayesinde çalışma zamanlı izinler konusunda işleyerek uygulama çalışırken belli durumlarda kullanıcıdan izin istemeyi de öğreneceksiniz. Ve daha gelişmiş bir network kütüphanesi olan Retrofit kütüphanesini kullanarak Oynatma Listelerim isimli uygulamayı yapacağız. YouTube A P I tarafından sağlanan verilerin Retrofit kütüphanesi sayesinde JSON formatında alınmasını ve bu alınan verilerin bir Recycler View ile kullanıcıya sunulmasını içeren bu uygulama ile bir YouTube kanalında bulunan oynatma listelerini dinamik olarak nasıl elde edeceğinizi öğrenmiş olacaksınız. Son bölümde ise Firebase kavramının ne olduğundan bahsedip kullanıcı girişlerini kontrol edebileceğimiz Firebase Authentication bölümünü, veri tabanı işlemleri için Firebase Real-Time Database modülünü, dosya erişim saklama işlemleri için Firebase Storage modülünü ve bildirim işlemleri için Firebase Cloud Messaging modülünü inceliyoruz. Tüm bu özellikleri kullanarak canlı sohbet yapabileceğimiz bir uygulama geliştiriyoruz. Bu uygulama Firebase konuları kadar bu bölüme kadar işlenmiş tüm konularında tekrarı olacak nitelikte. Bu uygulamayı yaptığınız takdirde WhatsApp gibi, Instagram gibi bir uygulama yapmamanız için herhangi bir sebep kalmayacak. Tabii ki tüm bu kavramları anlatırken insanların uygulamamızı kullanmak istemelerini sağlayacak güzel bir arayüzü nasıl geliştireceğimize dair bilgiler edineceğiz. Tasarım biraz zevk işi, renkler ve zevkler tartışılmaz ama kurs boyunca yapılan uygulamaları elimden geldiğince Play Store'a yükleyeceğiniz seviyeye getirene kadar geliştirmeye çalıştım. Uygulamaları bir yere kadar getirip bundan sonrasını siz yaparsınız demek istemedim. Sonuçta çok fazla yeni şey öğreniyorsunuz. Bazı kavramları anlasanız bile aralarında bağlantı kurmanız zor olacaktır. Bu kurs sonunda aklınızdaki ve hayalinizdeki uygulamayı geliştirecek seviyeye gelmeniz açısından elimden geldiğince kavramları tüm detaylarıyla anlatmaya çalıştım ki Kotlin ve Android bilginiz sadece bu kursta yapılan uygulamalarla sınırlı kalmasın. Kurs içeriğine baktığınızda zaten yapılan uygulamaların tanıtımlarını görebilirsiniz. Daha önceden Java biliyor ve Kotlin'den çekiniyorsanız hiç korkmayın. Java bilen biri için Kotlin en fazla bir hafta içinde kolaylıkla öğrenilebilir. Ve inanın Kotlin ile Android uygulama geliştirmek Java'ya nazaran oldukça kolay ve keyifli. Umarım bu kursa katılır, Kotlin ve Android'i tüm detaylarıyla öğrenirsiniz.